OBS nerede? Ha, şurada. Ekran yakalama, video kamerayı kapat. Okey. Kariyer modu. Küçük bir yer temizleyelim. Ölçü çok büyük yani. 400. Ayakkabı şeklindeki evi temizle. Oha, ev mi? Wow. Ev temizleme. Peki reis. Biz de ev temizleriz yani. Ne var yani? Ben yeni ortayı tanımaya çalışıyorum. Ne gibi? Sen nerede oturuyorsun? Kimsin, neçisin diye sormak istemem ama kusura bakma. Burası oyun oynama, yemek yapma. Yemek yayınlarımız YouTube'da oluyor. YouTube'dan bizi takip edersin. Ünlem sosyal yazıp daha çok Instagram'da var. Her şey var yani. Benim yani şahsımla ilgili bir şey çok öğrenmek istiyorsan evet, İsviçre'de yaşıyorum. Wow. Pahalı bir ülke. Gerçekten pahalı bir ülke. Yani bize göre bilmiyorum artık, size göre bilmiyorum. Oranın tabii ki seviyesine göre değişiyordur. Yani Mine şey diyor, İsviçre. Oo, çok rahatsınız orada falan. Çok rahat, keyfiniz çok iyi burada. Yani bir de onlara sor. Artık her yer pahalı. Yok, Türkiye çok pahalı. Bizde sağlık harcamaları nasıl, devlet ödüyor mu her şeyi? İşsize para veriyordur devlet büyük olasılıkla. İris mesela. Ülkenin halkına baktığı bir ülke mi acaba? Sizin orası. Ülke halkına bakıyor mu? Ha? Sen onlara haber ver. Esas. Sizler rahat edin ya. Yani insanlar rahat etsin tabii de. Abi orada bile 2002 Porsche 718 100 bin dolar birim. Peki onların maaşı ne kadar? Sigortası evet. Ben sağlık nedeniyle emekliyim. Sağlık nedeniyle emeklisin. Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Bizde çok olmuyor öyle sağlık nedeniyle emekli olmak, erken emeklilik falan. İnşallah çok kötü bir hastalık değildir bu arada. Peki ülke nasıl? Soğuk mu? Merak etme. Ben de yurt dışında gezmeye gitmek istiyorum da. Ama gezecek param yok. Yurt dışında da almıyorsunuz zaten Türkleri. Hatta şey diyorsunuz yani kültürlü olmayan veya okumamış, eğitimsiz insanlara ülke almıyor. Maalesef. Öyle bir durumcuk var galiba. Hem de nasıl birkaç gündür buz kesti buralar. Sizin oralar ne güzel. Benim sesim yok. Nasıl sesim yok? Anne cevap veriyor. Var ya. Burada kültür yoksunu çok. Aa, kültür yoksunu çok. Yani sen şey bilgisayardan sesi kısmış olabilirsin. Gürcistan'a gideceğim ya. Bak orada gezilir ya. Oranın parası ne durumda acaba?
Kahveniz benden arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Oo, Mesetto geldi dördüncü ay. Dördüncü ay Mesetto. Merhaba canım. Hoş geldin. Nasılsınız efendim? Sağ olun, sıhhatiniz nasıldır? İyisinizdir inşallah. Güzeldir. Abone için çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Eyvallah. Prime'i ben de kullandığın için çok sağ olasın. 4000 4600 birimdir ama kendisine soralım esas. Türklerin bir sorduğu şey. Asgari. Siz asgari kaç alıyorsunuz ya?
Bunu temizleyelim ya. Yardım ettiği için çok teşekkürler. Çok tatlısın ama okulumuzun ormanlarda olması çok hoş. Bu onu dış faktöre açık hale getiriyor. Zavallı okul o kadar pislendi ve kirli ki artık çocuklara bulaşmaya başladı. Eskiden birkaç kova olduğunu ve çocukların temizliğini tepeden kendini yapıyorlardı. Çok eğlenceli oluyordu. Çocukların çoğu hiçbir zarar görmezdi. Bugünlerde ebeveynlerin iyice kaygılanmada oldukları için çatıya çıkmaları bile izin verilmiyor. Gidip okula bir güzel yıkarsanız harika olur. E yıkarız canım, işe başla ya. Ne var yani? Ha, bunu mu temizleyeceğiz? Yosun tutmuş la bu. Sanki yosun tutmuş gibi değil mi ya?
Bu daha iyi ya. Temizlik yapmayı seviyor musun? Ya, temizlik yapmayı seven var mı? Herkese soruyorum çünkü. Ben severim. Hmm. Kafa dağıtıyor mu yoksa e, oyalıyor mu? Yorucu bir şey de. Bunu kesinlikle söyleyeyim de. Hmm. Yok evin temizlik o ne oluşunu. Ben sevmem o evimi. Ha, başka yerde değil tabii. Ya canım. Ne yapacaksın yani başka yerlerde temizlik diyeceğim de ama sokaktan temizdir diye düşün. Evim temiz olsun seviyorum sadece. Temizlik sonrası evin halini seviyorum. Ha, daha güzel kokudan. Kokudan. Güzel kokuyor ondan sonra değil mi? Güzel temiz kokan bir evin olması cazip geliyor. Temiz bir yerde oturmak güzel bir duygu. Ona katılıyorum.
Parfümlü bir şey istedim o zaman. Seni seviyormuşsun temizlik yapmayı. Ben mi? Ben temizleri severim. Ama odamı temizlemem. Salon temiz olacak. Ben odamdaki dağınıklığı seviyorum ya. Çünkü aradığımı bulabiliyorum. Yani dağınık olabilir mi? Aradığımı bulmak için sağ olsun minnak bir köpeğim var. Bir çocuğa bedel günlük temizlik yaptığımdan psikolojime kendini e, tedik veriyorum. Temizliği seviyorum diye. Aa, benim kedim var. Pek minnak değil. Biraz kilolu bir kedim var ya.
Benim de 6 tane kedim var. İkisi de büyük. Dördü yavru. Oo, nasıl bakıyorsun abi? Nasıl bakıyorsun 6 tane kedi? Benim kedim anlaşamıyor. Benim kedim anlaşamıyor yani. Yani hiçbir insanla da anlaşamıyor, hayvanla da anlaşamıyor. Onun yüzünden iki tane kediyi yuvalandırdık, sahiplendirdik. Yani orada bile değil. Yani anlaşmak ne kelime? Konuşmak bile sıkıntı onda. Ama gece de beni çok seviyor. Elinden gelse tüm çevredeki köpekleri, kedileri eve götürür. Niye sevgi dolu mu lan? Bu ne ya? Kardeş çok istiyor o zaman. Çok fazla sevgi dolu. Köpeğin de sevgi dolusunu da yani senden duydum. Bizim apartmanda iki tane köpek var. Heyecanlı mı heyecanlı. Sokağa çıkacaklar diye heyecan içerisinde. Şeyden daireden çıktığı an bağırmaya başlıyorlar ya.
Komşunun köpekleri. Benimki de öyle, dışarıda olsun eve girmesin. Kolay mı lan öyle? Şuna bak, hızına bak. Çok şımarmış çok. Benim kedim evde doğduğu için dışarı hiç bilmiyor ya. Dışarıda ne yapar bilmem.
Kaç yaşında? 11. Yaşlı bayağı. Bakarsak. Almadık ki, evde doğdu. Doğumunu biliyorum çünkü kedim. Kimse sahiplenmek istemedi. O yüzden o yüzden şey yaptı. Vardı kedimiz bizim. Bu onun kızıydı. Çünkü tekir. Beyaz değil, mavi gözlü değil, bir cins değil. Tekir yani. Bizde biraz şekilcilik var. Ülke olarak. Böyle şey severiz biz. Yani renkli gözlü olsun, böyle cins olsun falan. Maalesef.
Bu ne lan? Daha yüzde kaçı bitmiş? Kapıda ne? Sokak kedileri sins kedilerle de göre daha zeki oluyor. Aa, bizimkisi hiç zeki değil ya. Gelmişim şimdi, şaka şaka. Mama istiyor. Su istiyor. Tuvaletin temizlenmesini istiyor. Ondan sonra hep söylüyor bunları. Yani o da temizlik hastası bir şey. Yani kedi şeyde tuvalete girmez. İkisi de İran kedisiyle. Benimkisi Van kedisine benziyor. Çünkü annesi ve babaları Van kedisi. Bembeyaz. Bembeyazdı. Anası böyle değişik renkte 3 tane renk vardı. Kafasında ve kuyruğunda. Babası da bembeyaz bir kediydi. Van kedisi çıktı bir tane. 4 tane. Bu teke çıktı işte.
Anneme sordum geldim. İran kedisi British Exotic karmasıymış. İngilizler yine mi? Orada var ya. İnşallah merdiven vardır ha.